Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Emrah! Emrah! Kanka sen burada dur, tamam mı? Sen burada dur. Sen burada dur, tamam mı? Şurada bir yerde. Ya sen bırak. Sen bana bırak kanka. Benim korkum olsa bırak.
Anahtarı bırak bari, vurursan diyorum. Seni bulamam.
Ha?
Anahtarı bırak bari, vurursan diyorum motorla. Lan yok yok, şaka yapıyorum.
Canın sağ olsun ha kanka.
Hadi hadi git git.
Ya sen şunu al yine. Kaybet.
Lan yok lan, şaka yapıyorum. Hadi yürü git.
Tamam ben gidiyorum. Ya o ölürsem işte cesedimden alırsın kanka. Arkadaşlar yüz tane kırşın çıksa bir tanesinden kaçan ibnedir. Ateş açılıyor arkadaşlar çok. Milletimiz bir geri bir ileri kaçıyor ama geri kaçmakta bir şey. Bunlar havaya ateş ediyor yalnız. Arkadaşlar.
Manyak! Bedava kahraman!
Asker ateş ediyor. Burası son arkadaşlar. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor?
Çok şükür şimdilik temiz gidiyor.
Yaralı falan yok değil mi?
Birkaç tane var.
Onlar buraya mı ateş ediyor yoksa havaya mı?
Orada dört tane asker var. Onlar
Dört kişi mi? Bunların mermisi bitmeyecek mi?
Bunların mermisi bitti. Tank var, tank.
E tankta...
Akrepleri yürütürler de. Akrepleri yürüterek tank.
Bunlar bizden, onlar onlar dört kişi değil mi?
Aslında köprünün diğer tarafından da sıkıştırsalar.
Arkadaşlar buraya kan var. Birisini vurmuşlar herhalde.
İleride de var.
İleride de var. Dört tane asker köprünün ucunda ateş ediyor. Sadece dört kişiler. Bakın burada da kan var. Yani cesur olarak bu kadar mıyız abi? Arkadaşlar dört tane dört tane asker sadece.
Gelme!
Bu dört askerin mermisi de bitecek, tankı da bitecek. Allah göstermesin. Allah yanımızda arkadaşlar. Kat.